Merhaba, ben Gizem Tokgöz, klinik psikoloğum. Metta Psikoloji bünyesinde online ve yüz yüze seanslar yürütüyorum. Yetişkinlerle çalışıyorum ve bireysel çalışmalar yürütüyorum. Ancak zaman zaman aile danışmanlığı süreçlerinde de danışanlarıma eşlik ediyorum. Bilişsel davranışçı terapi ekolüyle çalışıyorum. Bu da demek oluyor ki şu anda güncel olarak neye ihtiyacım var, neyi değiştirmek istiyorum, neyi dönüştürmek bana iyi gelir sorularına odaklanarak aslında başlıyoruz. Bunlar da genelde kişiyi terapiye getiren sebepler oluyor. Bunların tespitinin ardından bunlara sebep olan duygum, düşüncem ve davranışım nedir? Eğer bunlar işlevsizse yerine daha işlevsel, daha sağlıklı olan neler koyabilirim ve nasıl koyabilirim'i konuşmaya ve bunları uygulamak için bir yol haritası çizmeye başlıyoruz. E, tabii ki kişileri seansa getiren bambaşka sebepler olabilir. İletişimsel, ilişkisel problemler, öfke, stres yönetimi, kaygı, panik ataklar, depresif duygu durumları, e, yas, travma gibi zorlayıcı hayat koşulları ya da anlam arayışı olabilir. E, burada tabii ki kişinin e, ihtiyaçları gözetilerek bir e, yol haritası çizerek yola başlıyoruz. Ancak temel e, amacımızın kişiye etkili e, başa çıkma mekanizmaları kazandırmak olduğunu ve bu yolla da kişinin psikolojik dayanıklılığını arttırmayı hedeflediğimizi söyleyebiliriz. E, bilişsel davranışçı terapi ekolünün çalışma e, prensibi bu şekilde ama tabii ki başka başka ekoller ve çalışma yöntemleri de var. E, benim size tavsiyem terapi süreçlerine başlamadan önce bu ekolleri biraz araştırmanız ve bana hangisi iyi gelir, ben hangisinde kendimi daha iyi ifade edebilirim gözüyle bakmanız. E, bu şekilde ekole çalışmak istediğiniz ekole karar vermeniz ve ardından da danışmanınızı seçmeniz yönünde olur. E, sağlıklı günler dilerim.